Ben bir melek olarak, şu anda kalbin ve ruhun üzerine göksel gözlerimle seni izliyorum. Attığın her adımda hareketlerini yönlendiren görünmeyen bir güç var. Bazen yalnız olduğunu hissediyorsun ama bil ki yalnız değilsin. Etrafında seninle yürüyen, belirsizlik gecelerinde sana fısıldayan bir varlık her zaman var. Bugün sana bir mesaj geliyor, kaderinle iç içe geçmiş bir hikayenin mesajı. Ama ilerlemeden önce, söylenecek sözleri anlamadan önce, hatırlaman gereken bir şey var. İçinde öyle bir ilahi güç taşıyorsun ki, bu güç hiç sönmez, karanlık anlarda bile. Bu güç, kaybolmuş gibi hissettiğinde parlayan ışıktır, zayıflık anlarında cesaret bulduğunda hissettiğin kuvvettir. Çoğu zaman kendine güvensiz hissediyorsun ama sana şimdi söylüyorum, sen zayıf değilsin. Sen bir savaşçısın ve karşılaştığın her zorluk, senin varlığındaki büyüklüğün bir göstergesidir. Şimdiye kadar düşündüğünden çok daha fazlasını atlattın. Yürüdüğün yol kutsaldır ve yolundaki taşlar engeller değil, seni daha yüksek bir yere götürecek basamaktır. Hayat seni devirmeye çalışsa da, yeniden ayağa kalkma gücün var. Evren acını görüyor ama aynı zamanda gücünü de görüyor. Dökülen her gözyaşı bir amaca hizmet eder ve senin verdiğin her gülümseme, parlak ruhunun bir yansımasıdır. Kendini asla küçümseme, senin gücün dönüştürme gücüdür. Aradığın sevgi, düşündüğünden çok daha yakın. O dışarıda araman gereken bir şey değil, özünde hissetmen gereken bir deneyimdir. Gerçek sevgi, dışarıda değil, içinde başlar. Kendini kabul ettiğinde, tüm kusurlarınla ve erdemlerinle sevgi başlar. Gerçek sevgi önce içindedir ve sonra dünyaya yayılır. Günlük hayatın koşuşturmasında, mükemmel olma baskısında kaybolmak kolaydır. Ama hatırlamalısın ki, mükemmellik herkesi memnun etmekte değil, kim olduğunuza sadık kalmakta yatar. Değişmek zorunda değilsin, senin olmayan kalıplara uymak zorunda değilsin. Kendin olman, tam da senin olmak, gerçek anlamda özgür olman için anahtardır. Korkma, kim olduğun gibi ol. Ruhsal benzerlikler, gerçeğini tanıyacak ve yanında yürüyerek seni destekleyecektir. Karşına çıkan zorluklar tesadüf değildir. Her güçlük, her engel bir büyüme davetidir. Unutma, sana gelen her şeyin ilahi bir amacı vardır. Zorlu durumlar, iyileştirilmesi, dönüştürülmesi ya da sadece kabul edilmesi gereken yönlerini sana gösteren aynalardır.
Zorluklardan korkma, onlar seni daha güçlü ve ışıl ışıl bir varlığa dönüştürmek için vardır. İçinde çoğu zaman göz ardı ettiğin bir bilgelik var. O bilgelik, duyulmayı bekliyor, izlenmeyi bekliyor. İç sesine kulak verme, çünkü o, seni doğru yola götüren göksel bir rehberdir. İç sesinle bağ kurduğunda, ilahiyi de hissedersin. Dış dünya karmaşık olabilir ama içinde bulduğun huzur asla bozulamaz. Taşıdığın korkular, gücünden daha büyük değildir. Sıkça çevreni saran güvensizlikler, sadece onlara cesaretle bakman gerektiğinde kaybolan gölgelerdir. Şüphelerinin seni durdurmasına izin verme. Herhangi bir durumu dönüştürme gücüne sahipsin. Cesaret, korkunun yokluğu değildir, korkuya rağmen ilerleme kararlılığıdır. Bugün, etrafında güçlü bir enerji var. Onu hisset, kucakla ve seni huzura, dengeye götürmesine izin ver. Evrenin akışı şimdi seninle uyum içinde ve yapman gereken tek şey güvenmektir. Hayat, tüm karmaşıklıklarıyla senin gerçek özünle uyum içinde şekilleniyor. Hedefe varmak için acele etme, çünkü gerçek bilgelik yolculukta yatar. Etrafına bak ama içine de bak. Dış dünyada aradığın şey zaten içinde var. Mutluluk, başkalarında bulacağın bir şey değil, içinde beslemen gereken bir şeydir. Kendini sevdiğinde, her şeyin güzel ve ilahi olanla bağlantıya geçersin. İçsel huzurun, çevrende yarattığın dünyada yansıyacaktır. Belirsizlik anlarında hatırlamalısın ki, yalnız değilsin. İlahi seninle her adımını yönlendiriyor, sana destek oluyor. Bir hata gibi görünen her şey, aslında seni doğru yola yönlendiren bir sapmadır. Hayatın sürecine güven, çünkü seni her zaman olman gereken yere götürür. Karşına çıkan her insan, senin hikayende bir rol oynamaktadır, ancak bil ki en büyük rol senindir. Kendi hikayenin yazarı sensin. Başkalarının fikirlerinin, senin kim olabileceğini ya da olamayacağını tanımlamasına izin verme. İstediğin geleceği inşa etmek, bugün aldığın kararlarla başlar. Unutma, sen büyük bir kader yaratma gücüne sahipsin, çünkü içindeki güç ölçülemez. Bazen sessizlik, kelimelerden daha anlamlıdır. Sessiz anlarda, aradığın cevapları bulacaksın. Sessizlikten korkma, çünkü o, evrenin bilgeliğini ortaya koyan bir aynadır. Kendini duraklatma anına izin verdiğinde, gerçek özüne bağlanırsın. Dünyanın gürültüsü kulakları sağır edebilir, ancak içsel sessizlikte gerçek netlik bulunur.
Önünde parlak bir gelecek var ve onu elde etmek için her şeyin var. Sevgi, barış, başarı ve tatmin seni bekliyor. Ama oraya ulaşmadan önce hatırlaman gereken bir şey var. Gerçek kim olduğunu asla unutmamalısın. Geçici durumlar, kalbinin büyüklüğünü unutturmasın. Sen kendi kaderinin anahtarsısın. Hayat, ışık ve gölge arasında sürekli bir danstır. Karanlıktan korkma, çünkü o seni öğretmek için vardır. Her karanlık an, seni daha parlak bir şekilde parlamaya hazırlayan bir derstir. Hem ışığı hem de gölgeyi kucakladığında, tam, bütün ve güçlü olursun. Bu, bilgelik yoludur. Bugün, seni derinden seven bir güç tarafından sevildiğini hatırlamalısın. İlahi seninle, seni destekliyor ve yönlendiriyor. Gelecek uzun olabilir, ancak yalnız değilsin. Her adım, seni daha büyük bir içsel keşfe götürüyor. Yolculuğa güven ve asla kendine olan güvenini kaybetme, çünkü istediğin her şeye ulaşma gücüne sahipsin. Biliyor musun, bazen kendini uçurumun kenarında gibi hissedersin, sanki dünya yükü çok ağır gelir. Ama sevgili ruh, fark etmediğin bir şey var. Görünen uçurum aslında bir dönüşüm fırsatıdır. Hissettiğin boşluk, kayıp değil, yeni bir şeyle doldurulması gereken bir davettir. Evren seni asla terk etmez, sadece doğru zamanı bekler, seni gerçek bir açıklığa yönlendirmek için. Güvenini kaybetmek kolaydır, her şey çevrende çökmeye başladığında. Ama bilmelisin ki, kaosun kendisinin de bir işlevi vardır. Tıpkı toprağı yeni bir mevsime hazırlayan fırtına gibi, karşına çıkan zorluklar da büyümeni tetikler. Engeller, seni daha yüksek bir seviyeye taşıyacak merdivenlerdir. Kendini zayıf hissettiğinde, hatırla, bu zorluklar seni daha güçlü yapacak. Hayatın sana sunduğu bolluğu düşündün mü hiç? Bazen o kadar çok eksik olduğumuzu düşünürüz ki, elimizdeki en değerli şeyleri gözden kaçırırız. Sevgi, mutluluk, barış ve gerçek zenginlik, satın alınabilen şeyler değildir. Bunlar beslenmesi gereken ruh halleri ve kalp durumlarıdır. Elindekilere odaklanmaya başladığında, yavaşça dünyan değişir. Aradığın şey, düşündüğünden çok daha yakındır. Bazen tüm hayatımızı dışarıda bir şeyler arayarak geçiririz. Oysa ihtiyacımız olan her şey zaten içimizdedir. Gerçek anahtar, içsel derinliklere inmektir. Gerçek sevgi, dışarıda değil, içinde başlar. Kendini kabul ettiğinde, tüm kusurlarınla ve erdemlerinle sevgi başlar. Bu sevgi önce içindedir ve sonra tüm dünyaya yayılır. Günlük koşuşturma içinde mükemmel olma baskısına kapılmak kolaydır.
Ama bilmelisin ki, mükemmellik başkalarını memnun etmekte değil, kim olduğunu kabul etmekte yatar. Sen değişmek zorunda değilsin, sana ait olmayan kalıplara uymak zorunda değilsin. Kendin olman, gerçek anlamda özgür olman için anahtardır. Korkma, kim olduğun gibi ol. Gerçek benliğini tanıyan ruhsal varlıklar seni destekleyecektir. Karşına çıkan zorluklar rastlantı değildir. Her zorluk, her engel bir büyüme davetidir. Unutma, sana gelen her şeyin ilahi bir amacı vardır. Zor durumlar seni iyileştirmek, dönüştürmek veya sadece kabul etmek için gereken yönleri sana gösterir. Zorluklardan korkma, onlar seni daha güçlü ve daha parlak bir varlığa dönüştürmek için vardır. İçinde bazen göz ardı ettiğin bir bilgelik var. O bilgelik, duyulmayı bekliyor, keşfedilmeyi bekliyor. İç sesine kulak ver, çünkü o, seni doğru yola götüren bir göksel rehberdir. İç sesinle bağ kurduğunda, ilahi olanı da hissedersin. Dış dünya karmaşık olabilir ama içindeki huzur asla bozulmaz. Taşıdığın korkular, gücünden daha büyük değildir. Çevrendeki güvensizlikler, cesurca bakman gerektiğinde kaybolan gölgelerdir. Şüphelerinin seni durdurmasına izin verme. Her durumda dönüşüm sağlama gücüne sahipsin. Cesaret, korkunun yokluğu değildir, korkuya rağmen ilerleme kararlılığıdır. Bugün, etrafında güçlü bir enerji var. Onu hisset, kucakla ve seni huzura, dengeye götürmesine izin ver. Evrenin akışı seninle uyum içinde ve tek yapman gereken güvenmek. Hayatın karmaşık yolları, gerçek özünle uyum içinde şekilleniyor. Acele etme, çünkü gerçek bilgelik yolculukta yatar. Etrafına bak ama içine de bak. Dışarıda aradığın şey zaten içindedir. Mutluluk, başkalarında bulduğun bir şey değil, içinde beslemen gereken bir haldir. Kendini sevdiğinde, her şeyin güzel ve ilahi olanla bağlantıya geçersin. İçsel huzurun, çevrende yarattığın dünyada yansıyacaktır. Belirsizlik anlarında hatırlamalısın ki, yalnız değilsin. İlahi seninle, her adımını yönlendiriyor ve seni destekliyor. Bir hata gibi görünen her şey, aslında seni doğru yola yönlendiren bir sapmadır. Hayatın sürecine güven, çünkü seni her zaman olman gereken yere götürür. Karşına çıkan her insan, senin hikayende bir rol oynamaktadır, fakat bil ki en büyük rol senindir.
Kendi hikayenin yazarı sensin. Başkalarının fikirlerinin senin kim olabileceğini ya da olamayacağını tanımlamasına izin verme. İstediğin geleceği inşa etmek, bugünden aldığın kararlarla başlar. Unutma, sen büyük bir kader yaratma gücüne sahipsin, çünkü içindeki güç ölçülemez. Bazen sessizlik, kelimelerden daha anlamlıdır. Sessiz anlarda, aradığın cevapları bulacaksın. Sessizlikten korkma, çünkü o, evrenin bilgeliğini ortaya koyan bir aynadır. Kendini duraklatma anına izin verdiğinde, gerçek özüne bağlanırsın. Dünyanın gürültüsü kulakları sağır edebilir, fakat içsel sessizlikte gerçek netlik bulunur. Önünde parlak bir gelecek var ve onu elde etmek için her şeyin var. Sevgi, barış, başarı ve tatmin seni bekliyor. Ama oraya ulaşmadan önce hatırlaman gereken bir şey var, gerçek kim olduğunu asla unutmamalısın. Geçici durumlar, kalbinin büyüklüğünü unutturmasın. Sen kendi kaderinin anahtarsısın. Hayat, ışık ve gölge arasında sürekli bir danstır. Karanlıktan korkma, çünkü o seni öğretmek için vardır. Her karanlık an, seni daha parlak bir şekilde parlamaya hazırlayan bir derstir. Hem ışığı hem de gölgeyi kucakladığında, tam, bütün ve güçlü olursun. Bu, bilgelik yoludur. Bugün, seni derinden seven bir güç tarafından sevildiğini hatırlamalısın. İlahi seninle, seni destekliyor ve yönlendiriyor. Gelecek uzun olabilir, ancak yalnız değilsin. Her adım, seni daha büyük bir içsel keşfe götürüyor. Yolculuğa güven ve asla kendine olan güvenini kaybetme, çünkü istediğin her şeye ulaşma gücüne sahipsin. Unutma ki, kaybolmuş gibi hissetsen de, adımlarını yönlendiren görünmeyen bir güç var. Evrenin senin lehine çalıştığını hiç hissettin mi? Bazen yapmamız gereken tek şey, bu akışa güvenmek. Her şey karmaşık veya yönsüz görünse de, bilmelisin ki hayatındaki her olayın daha büyük bir amacı vardır. Kontrol edemediğin şeylere karşı savaşmayı bıraktığında, tam olarak olması gereken yerdesin. İçinde kadim bir bilgelik taşıyorsun, uyanmayı bekleyen bir bilgelik. Belki zamanla bu iç sesini göz ardı ettin, belki dünyadaki dikkat dağıtıcı şeyler daha yüksek geldi, ama o her zaman oradaydı, sabırla duyulmayı bekliyor. Gerçekten istediğin şey zaten içinde, anahtar, duymayı ve güvenmeyi öğrenmende yatıyor. Sen, fark ettiğinden daha güçlü ve yeteneklisin. Şimdi, sana dayatılan tüm korkuları ve sınırları arkada bıraktığını hayal et. Sana ait olmayan tüm etiketleri ve beklentileri geride bırak.
Taşıdığın yük, senin taşımak zorunda olduğun bir şey değil. Bu yükleri bıraktıkça, daha önce hiç hissetmediğin bir hafiflik duyacaksın. Bu özgürleşme süreci bir gecede gerçekleşmez ama her gerçekliğini yaşamaya karar verdiğinde, her geçen gün daha çok sen olursun. Hayallerin sadece hayaller değil, senin başarabileceğin, senin için ayrılmış şeylerin vizyonlarıdır. Belki kendinden şüphe ettin, belki yolunda kayboldun ama şimdi kontrolü tekrar elinde tutma zamanı. İçinde sonsuz bir güç taşıyorsun, dağları hareket ettirebilecek bir kuvvet. Bu güce bağlandığında, ulaşılabilir gibi görünmeyen her şey gerçek olmaya başlar. Taşıdığın yara izlerine bak ve onlarda cesaretinin bir tanıklığını gör. Her biri, dayanmak zorunda kaldığın, ancak başardığın anların hikayesidir. Bu yara izleri, zayıf olduğunun değil, direncinin kanıtıdır. Seni tanımlamazlar, seni daha güçlü, daha bilge biri yaparlar. Şimdi, kendine değerini sorguladığın anları düşün. Kaç kere başkalarının seni daha az hissettirmesine izin verdin? Buna son vermelisin. Sen bir başyapıtsın ve sürekli evriliyorsun. Kendini küçültmene izin verme. Senin özün, gerçek güzelliğin, benzersiz ve yeri doldurulamazdır. Bunu fark ettiğinde, çevrendeki dünya gerçek büyüklüğünü yansıtmaya başlar. Hayatın bize her zaman ihtiyacımız olan şeyleri nasıl sunduğunu hiç fark ettin mi? En zorlayıcı durumlarda, çıkış yolu yok gibi göründüğünde, evren bir şekilde kapı açar, fırsatlar yaratır. Sadece dikkatli olmalı ve kabul etmeyi öğrenmelisin. Bazen engel gibi görünen şey, aslında yeni bir başlangıç için bir sıçrama tahtasıdır, bir yolculuğa başlamak için seni yönlendiren bir fırsattır. Değişim yolculuğu, tam olarak şu anda kim olduğunun kabulüyle başlar. Geçmişin hatalarını yargılama, geleceğin beklentileriyle kaybolma. Gerçek anlamda önemli olan tek zaman, şimdidir. Nerede olduğunu ve kim olduğunu kabul ettiğinde, içinde belki de hiç fark etmediğin bir gücü serbest bırakmaya başlarsın. Gerçek özgürlük, kendini olduğu gibi kabul etmekle başlar. Hayata teslim olmayı karar verdiğinde bir şey garip ve neredeyse sihirli olur. Ne gelirse gelsin hazırım dediğin an kapılar açılmaya başlar. Bu adımı atmaktan korkma. Her şeyin cevabına sahip olmak zorunda değilsin. Sürece olan güvenin seni yönlendirecek, karanlık bir gecede bir ışık gibi. Senin için değişim zamanının geldiği bir noktadasın. Çevrende farklı bir enerji hissedebilirsin, sanki büyük bir şey yakında olacakmış gibi bir his. Bu, rastlantı değildir. Evren, senin enerjinle uyumlanıyor, hayatına yeni bir şeyin girmesi için alan yaratıyor. Değişimler rahatsız edici olabilir, ancak senin hak ettiğin versiyona yaklaşman için gereklidirler.
Bazı insanlar hayatına beklenmedik bir şekilde girdiğinde, onların kalbinde derin bir iz bırakacaklarını fark ettin mi? Bu karşılaşmalar tesadüf değildir. Her insanla paylaştığın şey, bir enerji alışverişidir, öğrenmen veya hatırlaman gereken bir şeyin yansımasıdır. O insanlar, senin büyümeni sağlayacak öğretmenlerdir. Onlarla etkileşimde bulundukça fark etmeden büyürsün. Bazen kendine verebileceğin en büyük hediye sessizliktir. Dünya sürekli olarak dikkatini çekmeye çalışırken, gerçek bilgeliği sessizlikte bulursun. Günlük gürültü içinde kaybolmak kolaydır. Ama durmaya, gözlerini kapamaya ve ruhunun sana söylemek istediklerini dinlemeye izin verdiğinde, derin bir gerçeği fark edersin. Gerçek netlik, aklın değil, kalbinle gelir. Yalnız değilsin, sevgili ruh. Kendini kaybolmuş hissettiğinde, evren seni asla terk etmez. Etrafında seni destekleyen, koruyan ve yönlendiren görünmeyen bir ağ var. Sen seviliyor, korunuyor ve rehberlik ediliyorsun. Hep bir güç seni izliyor ve seni terk etmiyor. Kendini sevmenin, sahip olabileceğin en güçlü yakıt olduğunu unutma. Geçmişte seni kıran şeyler olsa da, seni iyileştirecek olan şey sevgin olacaktır. Sevgi, ruhu iyileştiren ve ruhu güçlendiren bir merhemdir. O, dışsal koşullara bağlı değildir, içsel bir seçimin sonucudur. Her gün kendini daha fazla sevdiğinde, daha sevgi dolu ve merhametli bir gerçeklik yaratırsın. Gerçekten sahip olduğun şeyin şu an, bulunduğun an olduğunu unutma. Çoğu zaman mutluluğu yanlış yerlerde ararız, dışarıda bir şeylerin bizi tamamlamasını bekleriz. Ama gerçek mutluluk, içeriden dışarıya doğru başlar. Hayatı olduğu gibi kabul ettiğinde, acele etmeden, gerçek mutluluğun doğal bir şekilde girmesi için bir alan yaratmış olursun. Her adım attıkça yol daha çok aydınlanır. Gelecek belirsiz gibi görünebilir ama emin olduğun tek şey içindedir. Yoluna devam etmek için her şey sana sahip. Sürece güven, ne olursa olsun ne geleceği bekle. Çünkü evren, gerçek yoluna devam etmeye cesaret edenleri her zaman destekler. Şimdi, her zamankinden daha fazla, geçmişin zincirlerinden kurtulma ve geleceği cesaretle kucaklama zamanı. Ne geleceği seni bekliyorsa, düşündüğünden çok daha büyük olacaktır. Bilinmeyenden korkma, çünkü işte o boşlukta hayatın en büyük mucizelerini bulacaksın. Bu yeni bölüme hazır olmalısın ve evren seni bekliyor. Sevgili ruh, bu mesajı dinlemeye ve her kelimeyi hissetmeye kendine izin verdiğin için sana derin bir teşekkür etmek istiyorum. Evren doğrudan kalbine konuşuyor ve önünde olan tüm ışık ve dönüşüm senin hakkındır.
Unutma, ihtiyacın olan her şey içinde ve her adımda, kendinin en güçlü haline daha yakınsın. Şimdi, lütfen bu mesajın alındığını şu cümleyle onayla: her şeyi yapabilirim bana güç verende. Bu ifade çok güçlüdür ve içindeki güveni ve amacınla uyumunu daha da güçlendirmene yardımcı olacaktır. Ve unutma sevgili ruh, kanalımıza katılmayı. Abone olarak ve bildirim zilini açarak, seninle paylaşmak üzere hazırladığımız dönüştürücü mesajlara her zaman bağlı kalacaksın. Meleklerin sana ileteceği bir sonraki mesajları takip etmek için dikkatli ol, çünkü sana daha fazla bilgelik paylaşacaklar, her adımında seni yönlendirecekler. Bu yolculukta birlikteyiz ve seninle bu enerjiyi paylaşmak bir onurdur. Burada olduğun için teşekkür ederim. Yakında görüşmek üzere. Bu içeriği beğendiyseniz w w w nokta ilahimesaj nokta site web sitemde sizin için hazırladığım şeylere bayılacaksınız. Kitaplar, kıvılcımlar, orada bilginizi derinleştirecek özel kitaplar bulacaksınız. Bağlantı videoda ve kanal açıklamasında, oraya gidin.